bir kere sosyal gündelik yaşam tarzımızdaki davranış kalıplarımız en basitinden değişecek gibi geliyor. Yani bizim artık bu şark toplumlarına özgü böyle kucaklı Hasan rahmetli neydi o? Milli Eğitim Bakanlığı da yapmıştı ya. Gaziantep'li. Hasan Ceral Güzel. O Hasan Ceral Güzel'in gibi el else çeker gibi bu kucaklaşmalar, öpüşmeler, tokalaşmalar, bu ahbap çavuşluklar falan. Buradan başlayın. Ee, seyahat e, hassasiyetlerimiz, alışveriş biçimlerimiz, toplu mekanlarda gezip tozmalarımız bize en az bir iki sene biz bu tedirginliklerle e, şey yapacağız. Sanırım batı toplumlarının e, o mesafeli insan ilişkisi biçimine doğru biz evrileceğiz. Ben öyle görünüyorum. Batı'da da bu ortaya çıkan bu hastaneler ve işte sosyal darwinizme benzer şekilde gücü olmayanın, takatı olmayanın, canı çıksıncı şeylerin bir acısı çekilir mi? Dolayısıyla biraz daha Batı toplumları, devlet yapılarını, sağlık teşkilatlarını daha insani bir şekilde yeniden kurar mı? Bir bu var. Üçüncüsü doğaya karşı, tabiata karşı dünyaya karşı insanoğlunda topyekün bir bilinç oluşacağı ama oluşan bu bilincin bir pişmanlık duygusuyla e, gerçek hayata yansır mı, yansımaz mı? Tekrar bu vartayı atlattıktan sonra insanlık o bütün dünyaya karşı hoyrat, e, o sonu gelmez tüketim hırsıyla dünyayı, tabiatı talan etmeye yeniden yönelir mi bilmiyorum ama ha, şunu söyleyeyim, iş biçimleri, e, sektör eğitim, öğretim ya böyle de iyi olmuyormuş. işte bakın işte buradan konuşuyoruz. illa da sanayi mahallesine gelmeye lüzum yok. Uşan hocam ha, buradan beraber yapıyoruz. Ha, dönüşür mü? Dönüşmez mi? Ya birçok şey değişecek